Merhaba canım, hoş geldiniz sevgili Boğa burcu haftalık bakımınız. İnşallah iyisinizdir. Evet, haftalık bakımlarla devam ediyoruz yolumuza. Bir bakalım neler var. Evet, dışına getiriyorum. Sen burada böyle birazcık bir şeylerden muzdarip, stresli, belki sıkıntılı beklerken sana öyle bir yol açılmış ki ferahlara doğru. Bu bir olayına, bir sorununa çözüm getirmek ya da o çözüm sürecinin kendiliğinden gelmesiyle alakalı diyebiliriz canım benim. Şurada bakar mısın? Yin Yang modeli olur ya. Yani belki hani şey diyebilirler. Her iyiliğin içinde bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik vardır ya da işte bir şeyin hem sıcağı hem soğuğu tamamlanma enerjisi taşır aslında. Yani sen hangi enerjinde bir eksiklik duyuyorsan, hangi enerjin için böyle bir sıkıntı duyuyorsan, paran mı eksik, sağlığın mı, mutluluğun mu, burada onu bulmuş olarak çıkman güzel. Etkisi uzun sürecek bir takım şeyler var. Böyle büküldüğün bir yer var. Yüzüstü böyle büküldüğün bacakların üstünde bir füzenin üzerinde gibisin. Aslında bir anda fırlamak var. Neden? Sen sevgili Boğa burcu bir timsah yakalamışsın. Şu timsahına bakar mısın? Timsah zor olan bir şeye başarmak demek. Timsah yani öyle kuvvetli bir yakalamışsın ki ağzını açmış bekliyor. Tam yerinde kıstırma gibi. Tam böyle ters köşe yapma gibi. Ama ne güzel, ne güzel, vallahi ne güzel yani. Ve işte dedik ya, timsahın ağzı burada açık. Sen kuyruğundan yakalamışsın. Burada özellikle şimdi timsah şey değişir. Görüntü olarak yorum değişir. Ama senin şehirler arası değil olabilir de o ülkeler arası sanki bir işin olabilir. Bir yerlerden sana mal gelecek, mülk gelecek ya da bir alım satım ya da bir haber bekliyorsun. Onunla alakalı bir süreç, kuyruğundan tutmuşsun. Yani yakaladığın şeyi bırakma. İpin ucunu tutmuşsun, bırakma. Bir de her şey böyle kolay olacak diye bir şey yok. Zor olan bir şey seçmişsin sen Boğa burcu. Kolay da sana göre değil. Bu da buradan yakalamışsın, bırakma, devam et.
Şimdi şurada bakın ayağınıza kadar gelen bir insan var. Ya burada senin oradan baktığın zaman kuyruklu falan filan değişik bir insan çıkıyor da. Kuyruk bölümü at gibi. Kafa yapısı insan gibi. Ayağına kısmet gelmiş. Yani birçok şeyi canım benim <clears throat> zorlanmadan almak demek. Yani çok yorulmadan almak demek. Haftanıza zorluklarla birlikte kolaylıklar da geliyor. Evet, şuraya geliyorum. Böyle iki tane bir çizgi, iki bir yol gibi. Kararsızlık yaşayabilirsin. Bir kararsızlık sürecinden sonra da uygun kararı artık alacak olabilirsin. Burada bir çatı var. Evinle ilgili, yuvanla ilgili, eşinle ilgili, çocuklarınla ilgili, evindeki belki eşyalarla ilgili kararsızlık yaşıyor gibisin. Belki özel hayatın işte. Oradaki kararı artık vereceksin. Yani devam mı etmek istiyorsun? Yol ayrımına mı geldin? Çünkü şu yol ayrımına da işaret. Ama sıkıntı yok yani. Yani gözüken sıkıntılı bir şey yok. Ama hani ben şöyle bir şey de diyeyim. Ayrılacaktık, vazgeçtik. Ya da işte bir şey yapacaktık. Sıkıntılıydı. Aa, birden düzeldik. Neden? Çünkü bu ev şöyle kocaman bir köpeğin üzerine kurulmuş. Köpek güzel enerji, sadık enerji demek. Dost enerji demek. Yani köpek böyle asi çıkmamış bak. Yatıyor orada. Uslu uslu yatıyor. Kalbinde de bir sıkıntı var. Ama bak burada da bir anahtarım var. Parlayan mücevher taşlı bir anahtar. Canım benim. O da güzel çıktı. O anahtar işte bu kapının anahtarı. Bu iş yerinin anahtarı. Bir yerin anahtarı, anlatabildik mi? Arabanın anahtarı. Eline geçecek bir anahtar var. Çok iyice süzülsün.
E harfi, F harfi, E harfi yine F, A harfine de benziyor. Tek bacağı yok buranın. Yine burada F, yine şurada A gösteriyorum bak. Canım benim. Harflerin F, A, E. Tek taş bir yüzük. Bak. Taşını görüyor musun? Ama alt tarafının yuvarlağı yok. Neden yok? Demek ki biri sana söz verdi. Sözünde durmadı. Bir yerden bir şey bekliyordun belki. Ya da işte beklentilerin vardı da beklentilerine karşılamayan bir takım şeyler oldu. Bundan dolayı moralin birazcık düşmüş olabilir. Ama bu hafta itibariyle olmayacak anlamını taşımaz. Burada o yüzük çıktıysa yarım kalan işler de demek. O yarım kalan işler artık tamamlanıyor diyebiliriz. Verilen sözler, belki hani sen birine söz verdin, gidecektin, yapacaktın, konuşacaktın, bir şey verecektin. Unuttun belki yani, bilerek yapmadın ama ya bunları veriyorsun yani. Sürpriz bir hediyeye de işaret. Harfleri bu olan birine belki söz verdin, onu yapacaksın. Yoksa sana böyle birinden hediye gelecek olabilir. Kafası karışmış bir insan var ama iyi bir insan. Yani kafası karışmış ama böyle yani kötü dolan başlı şeylerine karışmamış. Bu insanın ruhu temiz, iyilik dolu bir insan gibi. O sıkışıklığı her neyse hanenizde de olabilir bu insan. İnşallah dert küpü olmuş gibi zaten ama ruhu hep temiz kalmış. Ama o sıkıntıları inşallah zamanla zamanla atlatacak diyelim canlarım benim. Zaten şuradaki bir enerjiye bakar mısınız? Gökyüzüne doğru açılan bir el ve dua etmek var. Yani belki ilahi olandan bir şeyler bekleniyor artık. Artık değil ki ne ondan bekliyorsun ama bu aralar daha bir yöneldin. Daha böyle bir meditasyon tarzında iyi gelen şeyler vardır. Ruhsal çabaların vardır. O da güzel yani. Evet, bolluk bereket kapısı açılıyor diyebiliriz. Boğa burcu yükselenin de boğa olabilir tabii ki. Yine bir göz aydınlığı da olabilir aslında buradaki beyaz beyaz çıkan yerlerde göz aydınlığını söylüyor sizlere. Evet, arkada iki tane kuş uçuyor. Bu arkanda uçması aslında senin gittiğin yere, yani işte sen bir şeyin sahibi olmak istiyorsun mesela. Gittiğim yere ulaşmaz bu diye düşünüyorsan yanılıyor olabilirsin.
Gittiğin yere de gelecek bir güzellik var. Belki bir şey, yani hafta itibarına baktığımız için belki bir şey aldın. Bir şey bekliyorsun. Yani bulacak, alacak eline, yani kısmetse zaten sana gelir. Kısmet değilse de zaten istediğin kadar uğraş, hiçbir sonuç elde edemezsin. Ama temiz yollar açılmış. Eline bir miktar para geçebilir. Bu parayı sevdiklerine ve kendine harcayabilir, mutlu edebilirsin. Yine bakın birikmişler çıktı burada. Biriktirdikleriniz var. Bunları da değerlendirmek için ayrı bir çalışma yapacak gibisin canım benim. Evet, böyle bir görüntüleriniz var. Şurada iki insanın bak yakınlaşması. Görebiliyor musunuz şuraya canım benim? Çok samimi olmuşlar. Şurada bir kuş. Bak ne kadar güzel kanadını açarak gelmiş, konmuş. Yani şu dala konmak için bekliyor. Bu yani küçük ufak tefek de olsa kısmetler alacağını, bununla da mutlu olabileceğinizi söylüyor. Yani böyle bir görüntünüz çıktı. Evet, gayet aydınlık, temiz ama kalpte tutulan bir sıkıntılı, stresli, sizi endişelendiren bir şey varsa bunların da geçebileceğini inşallah söyleyelim. Yani çok endişeli, kaygılı yaklaşırsan, olaya tedirgin yaklaşırsan güzel olmaz ama biraz esnek davranırsan Boğa burcu birçok konudan çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Evet canlarım. Böyle bir haftalık bakımdı. Artık haftalık bakımlarımıza da başladık. Devam edeceğiz inşallah. Devamını getirmeye, bakımlarınızı yetiştirmeye çalışıyorum. Tabii ki her şey hayırlısıyla gelsin. Hayırsızlar defolsun gitsin. Ve yorumlarınızı, güzel dileklerinizi bekliyorum. Bugün inşallah yani gününüz güzel geçsin diyelim. Bugün istedikleriniz inşallah ayağınızın dibine gelsin, düşsün. Hepinizi seviyorum canım. Hoşça kalın.